Korsan deyince muhtemelen gözünüzün önüne ilk olarak kaybettiği bacağının yerine bir tahta takan, savaşta çıkarılan tek gözünün yerine siyah bir bant geçiren, omzundaysa bir papağan olan kara sakallı, iri, pis bir adam geliyordur. Gemisinin bayrağı da siyah arka plan üstünde iki kılıçla iç içe girmiş bir kuru kafadır daima. Peki neden böyle bir görüntü canlanıyor zihninizde? Cevap basit. Popüler korsanlık motifi. Bir takım kurgusal eserlerin yarattığı bu yüzeysel motifin iki önemli mimarı vardır. Robert Louis Stevenson'ın yazdığı Define Adası'yla sinema dünyasına Jack Sparrow gibi özgün bir karakteri kazandıran Karayip Korsanları serisi. Bu iki eserde korsanları belli kalıplarda sundular bize. Çok geniş kitlelere ulaşmalarından ötürü de bu sığ kalıplar korsanlar hakkındaki gerçeklerin önüne geçti kaçınılmaz olarak. Buna karşın onların macera dolu yaşamları çoğu kişinin hayallerini süslüyordu. Sıkıcı bir rutine binen yaşamlarının boyunduruğu altında yaşayan modern insanlar için ne nefes kesiciydi onların serüvenleri. Okyanusta fırtınalarla boğuşmak, gidip başka gemileri yağmalamak, kimseye hesap vermemek, istediğin her yere seyahat edebilmek. Esrarengiz antik hazinelerin peşinde koşmak, tropikal diyarları keşfetmek. Ağzımızı sulandıran ne çok şey vardı korsanlıkta. Atlamak için neredeyse herkesin can atacağı bir trendi bu. Onlar hakkındaki tarihi gerçeklerse kimsenin umurunda değildi. Bu toz pembe düşe kapılıp gitmek istiyorlardı sadece. Bu sarhoşluğun farkına oyun şirketleri de varacaktı kaçınılmaz olarak. İlk olarak iki binlerin başlarında çıkan Sid Meier'ın yapımlarıyla LucasArts'ın geliştirdiği tıkla keşfet türünün en güzel örneklerinden biri olan Maymun Adası üçlemesi, bu korsanlık mitinden yararlanarak tatmin edici satış rakamlarına ulaşan ilk oyunlardandır. Ancak iki bin on üç yılında yayınlanan bir eser kendisinden önce yayınlanmış tüm korsanlık oyunlarını gölgede bırakacaktır. Ubisoft'un geliştirdiği Assassin's Creed dört Black Flag bir yıl içinde on milyondan fazla kopya satarak satış rekorları kırdı. Aradan geçen dokuz yılda da bir bu kadar daha sattığını varsaymak uçuk kaçık bir iş olmaz sanırım. Bu müthiş bir başarı oyun sektöründe. En azından o tarihler için. Uğraştığınız her şeyi bir kenara bırakın çünkü Black Flag incelemesi başlıyor. Korsanlığın altın çağı olan on sekizinci yüzyılda yaşayan Edward Kenway, fakirliğin nefesini her an ensesinde hisseden sıradan bir liman işçisidir. Gün doğumunda işe gidip gece çöktüğünde evine dönmektedir. Yorgunluktan kılını bile kıpırdatacak hali olmayan Edward'ı güzeller güzeli karısı Caroline yaşama döndürmektedir yıldızların altında. Bir gün daha diyordu ona. Sonra çektiğimiz tüm çileler bir son bulacak. Yıllar yılları devirdi ancak Kenway ailesinin bu tatlı umudu asla yeşermedi. Hayatları her geçen gün daha da zorlaştı. Evdeki huzursuzluk da bunu takiben her mevsim arttı. Edward'ın işinden atılmasının ardından Kendini alkolün kucağına bırakması da bardağı taşıran son damla oldu. Caroline evi terk etti. Edward ise kendini okyanuslara verdi. Sadece biraz para kazanıp geri döneceğim. Döndüğümde her şey düzelecek. Şen şakrak yaşayacağız yine sevgilimle. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Limana gidip bulduğu ilk gemide işe girdi. Gemi Batı Hint Okyanusu'ndaki ülkelerden bir takım mallar alıp gelecekti. Bu işin ters gitmesine imkan yoktu. Kaptanları deneyimli, tayfaları becerikli, güzergahları ise oldukça güvenliydi. Ama okyanusun onlar için farklı planları vardı. Gaddar bir fırtınaya yakalandılar demir atmalarına bir iki gün kala. Gemi paramparça oldu. İçindekilerin hepsi de sinsi maviliğe gömüldü. Edward hariç. Gözlerini tropikal bir adada açtığında fırtınanın üstünden kaç gün geçtiğine dair hiçbir fikri yoktu. Ölmemişti. Tek bildiği şey buydu. Gerisi önemli değildi. Adayı keşfe çıktığında kendisiyle birlikte birinin daha kıyıya vurduğunu fark etti. Onu görünce bazı anılar zihnine hücum etmeye başladı. Karşısındaki adamın gemisi onlarınkine saldırmıştı. Vücudundaki tüm kan birdenbire beynine hücum eder Edward'ın. Kısa bir kovalamacanın ardından adamı yakalayıp öldürür. Kıyafetlerini kendi üstüne geçirir, tüm silahlarını da alır. Cesedi yumuşak kumun içine gömüp yola koyulur. Kıyıya giderken ceketinin cebinde bir mektup bulur. Görünüşe göre şu anda yerin altındaki kadavra Havana'daki bir valiye çok değerli bir eşya götürüp yüklü bir parayı da cebine atacakmış. Edward'ın aklına bir fikir gelir. Bu işi neden ben yapmıyorum ki? Sonra da öldürdüğü adamın kimliğini benimseyerek Havana'ya doğru yelken açar. Tek istediği şey parasını alıp evine geri dönmektir. Ancak işler bambaşka bir şekil almaya başlayacaktır bir süre sonra. Kendini iki kadim tarikatın savaşının ortasında bulan Edward, bu ezeli düşmanlar arasında mekik dokuyacak, limanın birinden çaldığı Jackdaw adlı gemisiyle okyanusta korkulan bir korsan haline gelecek, maceradan maceraya koşup duracaktır. Yaşamı boyunca paranın peşinde koşan bu umursamaz adam, son nefesini kendini bulmanın verdiği rahatlıkla verecektir dünyaya. Şimdi de oynanışla ilgili detaylara geçelim. bir. Aradan neredeyse on yıl geçmesine rağmen grafikleri hiç fena durmuyor. Binalar kartondanmış hissiyatı vermiyor. İnsanların hareketleri gayet akışkan. Dövüş animasyonları ise göze batmıyor. Bunların hepsi iş görür diyebileceğimiz kadar iyiler bu arada. Buna karşın gemilerle okyanusta geçirdiğimiz zamanlarda bu oyunun grafik anlamında en iyi bölümleriyle karşılaşıyoruz. Su akışı, dalgalar, gemiler insanı içine çekiyor. Özellikle Jackdaw'un en yüksek yerine çıkıp o maviliğe bakmak büyük bir keyif veriyordu bana. Yüzme animasyonları dışında gerçekten şahaneler. Yeşil alanların tasarımı da öyle. Tropikal bir bölgede olduğumuzu buram buram hissettiriyor bize oyun. iki. iki. Dövüş mekanikleri tipik bir Assassin's Creed oyunu gibi. İyi değil ama yaşadığınız deneyimi baltalamıyor da. Tabii bu ilk birkaç saat için geçerli. Oyunda belli bir süre geçirdikten sonra olabildiğince kavgadan kaçınmaya çalışıyor insan. Ancak Oyunun buradaki eksikliğini çeşitli silahlarla kapattığını söyleyebilirim. Farklı işlevlere sahip dartlar, değişik bombalar, bazı görevlerde aşırı faydalı olan bir de tabanca var elinizin altında. Ayrıca değişik kılıçlar da satın alabiliyorsunuz dükkanlardan. Bunların kattığı çeşitlilik sizi bir süre daha dövüşmeye itiyor. Yalan yok. Yine de daha başarılı olabilirdi. Mesela daha çok bitiriş animasyonu eklenebilirdi. Böylelikle insanları katletmek biraz daha eğlenceli olurdu. üç. Gelelim bu oyunun en öne çıkan öğesine, yani gemilere. Black Flag'de yaklaşık altı yedi tane gemi tasarımı var. Okyanusta geçirdiğiniz süre boyunca bunların değişik makyajlanmış hallerini görüp duruyorsunuz. Yeterli mi bu sayı? Bence hayır. Kesinlikle daha fazla çeşitlilik olmalıydı. Karada ahım şahım işler yapmıyorlar zaten. Buradaki eksikliklerini tarihten ilham alınarak yapılmış gemilerin sayısını arttırarak pekala giderebilirlerdi. Peki ya gemileri kullanımı nasıldı? İki kelime. Aşırı eğlenceliydi. Gemiyi idare etmesi, üstündeki silahları kullanması, yağma yaparak Jackdaw'u geliştirmemiz. İnsan karaya çıkmak istemiyor bir süre sonra. Onunla giriştiğimiz savaşlar da oldukça tatmin ediciydi. Her ne kadar kendini aşırı kopyalamış olsa da. dört. Harita. Haritayı kara ile okyanus olarak iki kısımda inceleyeceğim. Karaya çıktığımızda karşımıza çıkan özgün tasarlanmış binalarla dolu kasabalar çıkıyor. Buralarda çoğunlukla birini öldürmekten ibaret olan yan görevleri yapabiliyor. Birbirinden farklı zırhları üretmek için gerekli olan ham maddeleri adadaki hayvanları avlayarak elde edebiliyoruz. Bunların dışında ufak detaylar karşılıyor bizi. Örneğin tavernadaki barmenden gidip okyanustaki yağma fırsatları için bilgi alabiliyoruz. Parasının karşılığını fazlasıyla veriyor bunlar, emin olun, bu yüzden cimri olmayın. Sonra korsanları pataklayan askerleri kurtararak onları ekibimize katabiliyoruz. beş sanırım. Kasabalar parkur yapmamız için oldukça elverişli bir şekilde tasarlanmış. Binalar arasında büyük mesafeler yok. Olsa dahi bu boşluklarda ağaç ya da çelik teller var. Sokaklar çok kalabalık değil. Yerde de rahatlıkla kovalamacalarımızı sürdürebiliyoruz bu yüzden. Okyanusta ise iki öğe ön plana çıkıyor. Keşif ile savaşlar. Savaşlardan zaten bahsetmiştim. Haritada keşfedebileceğimiz farklı mekanlar var. Bu bazen kaçakçıların saklandığı bir mağara oluyor. Kimi zaman da batık bir gemi. Egzotik adalar da çıkabiliyor karşımıza. Devasa okyanus canlıları da. Kendine ait bir kimliği olan yerler tasarlasalardı bu harita dört dörtlük olurdu. Ancak üzerinde çok fazla durmamışlar bunun. Her şeye rağmen gerek adalarda gerek okyanusta seyahat etmek sizi aşırı bir şekilde, nasıl desem, ferahlatıyor. Hayır, bu sözcüğü bilerek seçtim. Başarılı bir renk kullanımıyla ses tasarımının eşlik ettiği bu yolculuklarınızda kaybolup gidiyorsunuz bambaşka diyarlara. İnceleme bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.